Evet arkadaşlar, şu anda yeni videomu çekiyorum. Burada sizin izlediğiniz şeyi çekiyorum. Super Bear on the Wait. Çok izlendiği için o video, ilk çektiğimiz video. Ben de dedim yeni, yenisini çekeyim. Amcaoğluna bakın lan. Git lan. Bak şimdi ben bunu dövmezsem. Gel lan buraya. Gel gel gel. Tut, tuttum. Yok tutamadım. O yüzden sizlerle birlikte burada parkur yapacağız. Bak, hayır gitmek istemiyorum. Arkaya da gitmemiz lazım. Aa! Hiç üzülmeyin. Hep bu arada size bir şey göstermem lazım. Bazılarınız bulamamış olabilir. O da görüşürüz. Çok uzak. Allah bu ciddi. Şemsettin. Evet arkadaşlar, bura şey köyü. Ee, neydi unuttum da. Kaplumbağalar ileri kaplumbağadan geçmez. Yeşilköy müydü neyse. Bakın buraya geliyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Burada bir yol var. <coughs> Bu yolun burada bir amcaoğlu var. Ben bunu kurtardım. Çıkın yukarı, burada bir amcaoğlu var. Amcaoğlunun şeyi de burada, anahtarı. Gördünüz mü? Hadi biz gidelim. Nasıl gideceğiz lan buradan? Evet arkadaşlar, yolda gidiyormuşken gidemiyormuşken anlatayım. Ee, şey ben iki yüz elli beş abone olma iki yüz, ama işte iki yüz elli abone olmamızı bekliyordum video çekmek için. O videoya layık Super Bear and Wait videosunu buldum. Buraya bu, bu boss, biz daha boss'a gidemedik. <laughs> Buradan erkeğe de gideceğiz. O yüzden iki yüz elli iki yüz elli beş olmuşuz. O yüzden ben de yarışma dünyası. <coughs> Bu arada çok hastayım. Ay. Abone olup like atın. Her like'ınız bana bir pastil. Boğazım. Boğazım. Sabah iki tane pastil içtim ama ama işte. Aa! Dur bir dakika. Ver oğlum müziği. <laughs> Hey.
Ver oğlum müziği. Heh anam. Heh sonunda ya. Çarpa çarpa bir oldum. İniyorum lan ben. Sizin yapacağınız araba da bu kadar olurdu. Gidiyorum ben. Parkur. Burası zaten boş. Price for parkur diyorum lan. Roblox'ta biz bir sürü parkur yaptık. Ne? Aa! Dur bir de şuna bakalım. Bu ne lan? Hayır. Ne diyorsun oğlum? Ah popom. Lan ben çıkıyorum. Enişte ben oynamak istemiyorum. Enişte! Oynamıyorum lan ben. Oynamıyorum. Oynamıyorum. Aa. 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 Yani biliyoruz biliyoruz. Sonunda ne var onu merak ediyorum sadece. on saatten önce geçerim ben buraya. on saatten bile fazla. Babam işten gelir anca o zaman. Baba zaten saat altıda eve geliyor. He, saat kaç? bir. bir, bir otuz altı. Daha beş saatim var. Yok lan daha çok saat var. Evet, beş saatim. Aa, hayatımda ilk defa buraya kadar gelebildim. Hayır! Ulan, ulan. <coughs> Ulan, buraya kadar zor geldim.
Mario oynamış adamız lan biz. Lan buradan nasıl geçeceğim ben? Hayır! Oynamıyorum oğlum ya. Geçeceğim lan. Ben geç biliyorum zaten. İkide bir şunun üstüne gidip. Para kazanmak için zaten buraya geldim. Süper bir Android coins'i kas, coins'i kasmak için buraya geldim. He he. He he. He he. Strateji yapalım biraz. Oh, heyecanlı heyecanlı. Viski yayınlarımız heyecanlı. Düştüğüm malzemeye burası en zor kısım. Ah! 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 Şuraya şampuanla getirin. Allah, zıplayamıyorum. Bazen zıplamıyor. Allah! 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 Arkadaşlar. Allah! Allah arkadaşlar, Allah Allah Allah. Allah! Abo! Ana! Ben orayı görmedim. Aha, parkurlar her zaman değişiyor ya. Coinsleri almayacağım bu sefer. Coinsleri aldığım zaman başıma bir şeyler geliyor. Ama almadan duramıyorum. Ben zaten öyle ses çıkıyor. Bak. Ah! Hiha! Hiha! Kaçacağım. Birazcık da olsun arkası arkası. Hay. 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 Hayır! Geliyorum oğlum. Geliyorum. Aa, sulardan sonra bitiyormuş zaten lan. Hı hı hı. Aha, lazerli mazerli. Aha, lazerli mazerli. Ya biliyorum biliyorum eniştemin oğlu ya. Biliyorum, ikide bir anlatma. Hı hı. Uuu, lazerli lazerli. Uuu, uuu, lazerli mazerli. Uuu, uuu, lazerli mazerli. Aa! Kafayı yiyeceğim. Bu da buzlu muzlu. Buzluysa buz bizim evimiz. Hı hı. <coughs> Çok hastayım ya. <coughs> Wait. Buz. Hı hı. Adama karşı koyarız biz. Anam kayıyor. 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 Bakıyor. Bakıyor. Ama cidden kaldı. Hayır. Bu sefer lazerlerden geçeceğim. Roblox'ta bile bu kadar sinirli olmadım ya. Hayır. Hı hı. Ana ilk defa lazerliğe geldim. Heh buzlu. Aa! Ha buzlu. Aa! Bir de uçmayın. Parkur dediğim bizim işimiz. O ne lan? Camı kırayım mı lan? Dur dur dur. Power X lan yanlışlıkla yumruğa bastım. Evet. <coughs> Hızlı olmam lazım. Çevik olmam lazım. Çevik. Topuk. Power X. Baby's on your Power X. Just wait. Power X. Geziyor. En hapishane giyiyor. Famia az önce burada düştü. Yiyor. Az önce yere yerde aynı yerde düştüm. Aa, bu sefer su var. Su varsa ben geçerim. Sonuncu aningo anno I got what willy for. Al şu parayı.
Şu anda parmaklarımın nasıl çalıştığını göremezsiniz. Şu anda çok kötü bir şekilde oynuyorum. Ayak, ayaklarım ama işte ellerim ağrıdı. Kol, kol, el, kollarımın dirsekleri ağrıdı. Hayır, orada düşer mi bir insan ya? Uy. Uy. Uy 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 uy. Ya. Arka plan sesleri geliyor lan bana. Power aksek. Hayır. <laughs> Ben gidiyorum. Hadi lan bir kere daha deneyim. Ulan bırakamıyorum ki, ne yapayım? Çıldıracağım ya yarabbim. <coughs> Yarabbim kafayı yiyeceğim. Ya vallahi benden bu kadar. Dur çıkayım da bitiriş yapayım. Uy, iki yüz iki lira kazanmışız. Ama işte yüz bin mi neyse artık. Gidelim kıyafetimizi değiştirelim. Öyle gelelim. Şika neredesin Şika? Şika neredesin Şika? Buradayım, buradayım. Neredesin oğlum? Aha burada. Gagası gözüküyor. Tamam arkamdaymış. Heh, tamam. Evet bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. See.